Dalga geçmek yok. Sadece gerçekler. Tamam. Evet. Dinliyorum.
Ya istersen sana bir şarkı falan söyleyeyim. Ha, biliyorsun benim repertuarım çok geniş.
Hı hı. Söz verdin. Sen ne istersen dedin. Ben de seni tanımak istiyorum. Evet, buyurun.
Hayda. Sen baya baya ciddisin.
Hı hı.
Karlı bir kış günüydü. Kızımız otobüs durağında bekliyor. Otobüs gecikince ne yapıyor? Yürümeye başlıyor. Sonra yanına bir tane araba yanaşıyor. Arabanın içindeki bakınız babam. Sonra bu kızı gideceği yere kadar bırakıyor.
Bu ne?
E, en baştan başla dedin işte. Anlatıyorum annemle babamın nasıl tanıştığını. Allah Allah.
Ya canım geç oraları.
Peki. elli dört santim, üç kilo yüz gram.
Ne?
E, ben işte doğduğumda kilom boyum bu kadarmış.
Öf. Tamam. Anlatmayacaksın, istemiyorum.
yirmi dört sene önce oluyor bu olay. Yine bir Kasım ayı. Ayın on ikisi.
Ayın on ikisi mi? Bugün ayın onu. Yani iki gün sonra senin doğum günün mü?
Hı hı.
Bak yalan söylüyorsan.
Ya sen böyle yaparsan anlatamam ki Deniz.
Tamam. Sustum.
Gel bakayım şöyle. Annem çok sinirleniyordu babama. Tam bir yere gidiyoruz, yerleşiyoruz, düzenimizi kuruyoruz. Çat. Babamın tayini çıkıyordu.
Asker falan mıydı?
Yok, mühendisti. Ya ilkokulu altı, ortaokulu üç farklı yerde okudum biliyor musun?
Hadi ya. Ne kötü.
Yok be. Süperdi aslında. Yani tabii sen cici çocuksun. Herkesle aran iyidir senin. Ama benim için durum farklıydı. Sürekli evi arıyorlardı. Çabuk yetişin kızınız camı indirdi. Çabuk yetişin kızınız arkadaşının kafasını kırdı. Bacağını yardı. Ama ya bir yerde uzun kalınca güzel oluyordu. Onun dışında yeni yerler, yeni başlangıçlar hesabı. Her seferinde söz veriyordum kendime. Bu sefer uslu kız olacağım diye. Ama yok, içimde yok. Ne yapayım?
Ee, yani özlemiyor muydun arkadaşlarını falan? Yani ne bileyim.
Özledim. Bir tanesini.
Kimi?
Ankara'da çok güzel bir evimiz vardı. İtfaiyenin karşısında. Bütün gün pencereden bakıp dururdum.
Karşıda mı oturuyordu?
Yok be güzelim, itfaiye arabalarını izliyordum.
Nasıl yani itfaiye? Sen arkadaş deyince... <laughs>
O kadar yalnız, o kadar yalnızdım ki Deniz. Sadece arabalarla konuşurdum, onlarla arkadaşlık yapardım.
Ben de saf saf dinliyorum seni.
Ya, bilmiyorum. Yani doğru dürüst arkadaşım olmadığı için. Annem bütün gününü babama sinir olmakla geçiriyordu. Babamsa zaten akşamdan akşama eve geliyordu. Kemalettin Tuğcu romanları gibi. Bense bütün gün pencereden bakıp ağlıyordum. Ama itfaiye arabalarını çok seviyordum. Böyle sirenleri çalınca, ha tamam bir olay oldu ve oraya gidecekler. Her şeyi düzeltecekler, kurtaracaklar insanları diyordum. Hep beni de kurtarmalarını bekledim. Ama gelmediler. Öyle işte. Ne oldu? Çok süper bir hayatım olduğunu falan sanıyordun değil mi?
Yok ya, ondan değil. Benimkileri dinliyor gibi oldum da bir an. Tabii bende itfaiye falan yok. <laughs>
Bir gün kesin yapacağım biliyor musun? Bir gün bineceğim o arabaya. Sirenleri çalıp gideceğim böyle. İnsanların hayatını kurtaracağım. Mutlu edeceğim onları. Evet. Bir gün kesin yapacağım. Neyse. Bu gecelik yeter mi?
Peki. Ha, sana son bir şey soracağım. Hani çantanı bende unutmuştun ya.
Karıştırdın değil mi?
Aha. Yani evet.
Ee?
İçinde bir ilaç buldum.
Ya önemli bir şey değil. Ağrı kesici falan.
Migrenin falan mı var?
Hı, migren.
Ada.
Tamam, yalan söylüyorum. Sana bunu söylemek istemezdim Deniz. Ama ben çok ağır hastayım. Yani <coughs> doktorlar dedi ki üç aylık ömrünüz kaldı. <coughs> Ve bunu üç ay önce söylediler.
Sen geç dalganı geç.
Hadi geç oldu. Ya bari kahvaltı etseydik de öyle gitseydin.
Ben yerim orada bir şeyler. Bak sen al şunu yanına, güzel güzel doyur karnını, tamam?
Denizciğim, sen benden habersiz bir haltlar mı çeviriyorsun? Yani bu paranın suyu oto yıkamadan gelmiyor herhalde.
Nereden gelecek peki?
Ne bileyim yani, dün bir bugün iki.
E, bahşişler iyi kızım, eşek gibi çalışıyoruz herhalde.
Ne oldu?
Ya evlenirken hep böyle bir elbise giymeye hayal ederdim. Gelinlik değil ama böyle sade beyaz bir elbise.
Senin böyle hayallerin de mi vardı?
Her genç kızın evlilik hayali vardır Deniz Bey.
Peki her genç kızın başka ne gibi hayalleri vardır?
Vallahi başkalarını bilmem ama benimki çok basit. Böyle beyaz bir elbise, yakışıklı bir adam, boğazda bir tane tekne, bir de kaptan.
Kaptan niye?
E, nikah kıyması için şapşal. Kaptanların denizde nikah kıyma yetkisi vardır. Bunu biliyorsun değil mi?
<laughs> Vallahi ilk defa senden duyuyorum.
Çok cahilsin Deniz, çok.
Migren mi yine?
Evet ama ben iyiyim. Hadi sen git.
İlacın yanında mı?
Yanımda, hadi git.
Emin misin?
Eminim ben, hadi. Sen git. Akşama konuşuruz.
Tamam.